Kayıtta mıyız? Kayıttaysak iyi. Kayıttayız. Arkadaşlar, ben bugün Brawl Stars'ta birlikte video çekecektim. Hatta yanıma konu getirecektim. Ama bakın ne oldu. Bakın molası. Arkadaşlar, size bu haber verme videosuydu. Biraz da bu haber verme videosuydu. Şimdi de yine bir yaklaşık sayta bakalım. Tamam. Bir yaklaşık 11.55'te olur. 50 dakika. 11.55'te olur. Ben 11'e bir giri oyuna böyle bakın burası çıkmıştı. Toplam 50 dakika demişti. Ben de çıktım işte. Ondan sonra da böyle şeyler oldu. Arkadaşlar, benim tam düşüncem var. TikTok mu izlesek diyorum. Neyse. Bir ben bak bir bakım açılsın. Sen o zaman tam olacak. Video çekmeye başlayacağım. Hadi bay bay.